Anne dediğimde aklınıza ilk ne gelir? Bizi dünyaya getiren kişi, değil mi? Anne hayatla olan ilk bağımızdır, ilk bakış açımızdır, kendimizle olan ilişkimizdir. Rahmetin yeryüzündeki elidir, varlığa açılan ilk kapıdır. Ruh annenin rahiminden geçerek yeryüzüne, dünyaya gelir. O yüzden anne sadece bir beden değildir. Anne sabrın, şefkatin, teslimiyetin, sevginin ete kemiğe bürünmüş halidir aynı zamanda. Anneyi, biz şefkati annemizden alırız. Anneyi bir toprağa benzetirsek eğer, nasıl toprağa bir tohum düştüğünde toprak o tohumu alır, sarıp sarmalar, işte onu korur, gözetir, besler, yeşertir, büyütürse, annelerimiz de aynen böyledir. Bizleri korur, sarar, sarmalar, büyütür. Ve bu bakış açısıyla baktığımızda orada büyük sırlar olduğunu da farkına varız böyle baktığımız noktada. Ve çocuk için anne her dönemde farklıdır. İşte bebekken bir kucağı temsil ederken anne, gençken yasakları temsil eder. Yetişkin olduğunda sığınacak bir limandır. Anne olduğunda da annesi onun için en büyük sırdaş olur. Sevgiyle büyütülmüş bir çocuk hayata güvenle karşılar, güvenle kucaklar. Şefkatle büyütülmüş bir çocuk da varoluşun ne olduğunu anlar, onu kutsar. Ama herkes için bu durum böyle olmayabilir. Bazıları için anne sevgiyken bazıları için anne sınav olabiliyor. O yüzden insanın kaderini yazan ilk kalem annedir diyebiliriz. İşte hayatla olan bağımızı anlayabilmemiz için anneyle olan ilişkimize baktığımız noktada, yani şöyle diyeyim, bizler kendimizi annelerimizin aynasında büyütürüz. Annemizi nasıl görüyorsak hayatta bize o şekilde görünür. Anneye karşı bir nefret, yoğun bir öfke, kızgınlık, kırgınlık varsa, negatif bir duygu varsa, bastırılmış, kendini ifade edememiş duygu varsa, hayatta tıpkı bize bu şekilde davranır, bu şekilde gelir. O yüzden annemizle olan ilişkimizi Dönüp dönüp tekrardan bakmamız, orada kendi içimizdeki anneyle yüzleştiğimizde, annem benim için ne ifade ediyor, bendeki anneliğin karşılığı nedir diye kendi içimize dönüp baktığımız noktada annemizi kabule geçtiğimizde kendi içimizdeki yaraları da görür, onları da şifalandırırız. Bunu yaptığımız noktada zaten hayatta bize aynı şekilde karşılık verecektir. Gayet güzel bir şekilde geri dönüşler alacağız. Çünkü kendimizi şifalandırdığımız noktada ne oluyor? Aynı zamanda affetmeyi de öğrendiğimizde, yani orada kabule geçtiğin noktada, evet benim annem işte bir sıkıntı yaşamış olabilir, değersizlik duygusu olabilir, görülmemiş olabilir. Zaten eğer annesiz büyümüşse bir çocuk ya da annesi tarafından görülmemişse bir çocuk, kendini hayatta hep yalnız hisseder, hep bir eksiklik hisseder. Gene bir koşullu sevgi söz konusuysa annesi tarafından o şekilde sevilmişse bu kişilerde hayatta işte ilişkilerde olsun, parada olsun, aklınıza gelebilecek her türlü şeyde böyle mücadele vererek, peşinden koşarak, koşullu elde etmeyi öğrenir. Çünkü ilk aldığı sevgi, anneden aldığı sevgi öyle olduğu için o kod vardır orada. O koddan dolayı da hayatta hep böyle bir mücadele verme gereksinimi, ihtiyacı hisseder bu kişiler. Bu noktada dönüp kendi içimize bakmamız çok çok önemli. Evet, benim annem bana şu şu sebepten dolayı yeteri kadar sevgi vermemiş olabilir. İşte neyse o dönemde yaşanmış olan, ona dönüp baktığı noktada annesini yargılamak, üzmek, kırmak ya da ona üzülmek yerine, ona öfke duymak yerine kendi içine dönüp kendi annesiyle, şimdi şöyle bir şey var, hem kadında hem erkekte annelik enerjisi vardır. Ve bu enerjiyle biz ne kadar çok kuvvetli bağ kurarsak, onu ne kadar idrak edebilirsek, hayata da o şekilde sarılırız ve hayat da bize o şekilde gelir. Çünkü orada kurduğumuz o temas çok çok önemlidir. Yani bunu negatif yerine değil de pozitif olarak dönüştürürsek kendi içimizde, o zaman hayatla olan bağımız da pozitife dönecektir. Para akışımız düzelecektir. İlişkilerle olan, çünkü bunun negatif tarafı para akmaz. Anneyle olan ilişkide bir kopukluk söz konusuysa, anneyle olan ilişkide kişi kendini bir türlü annesine yakın hissedemiyorsa, hala orada negatif duygu düşünceler yoğun bir halde devam ediyorsa o kişinin hayatında para akışı olmaz. O kişinin ilişkileri sağlıklı olmaz, oturmaz. Hayatta hep böyle bir mücadele vermek zorunda kalır. En önemlisi de ilahi olanla, özüyle olan bağı kopar kişinin. O yüzden bu ilişkiyi kendi içine dönüp, kendi içindeki o annelik enerjisini farkına varıp, evet benim annem böyle ama işte onun bildiği şuydu deyip orada bir takım şifalandırma çalışmaları yaparak kendi üzerine çalışma yaptığı noktada, niyet alarak yaptığı noktada orayı dönüştürdüğünde hem para akışı düzelecektir, hem ilişkilerdeki o yaşanan sıkıntı neyse onunla olan ilişkilerdeki o sorun düzelecektir. Hem de en önemlisi o ilahi olanla bağını kuvvetlendirecektir. Çünkü en uçtaki nokta kişi annesiyle olan bağını kopardığı noktada özüyle olan ilişkisi, yani Allah'la olan ilişkisi de zayıflayacak, kopacaktır. O döngüde onu sürekli negatife götüreceği için de kişi hayatta hiçbir şekilde istediğini elde edemeyecek ya da elde etmek için müthiş mücadeleler vermek zorunda kalacaktır. Şimdi burada kendine bir takım sorular sorabilirsin. İşte benim annemle olan ilişkim nasıl? Aramızdaki bağ nasıl? Ben anneme yeteri kadar kendi içimdeki duygularımı aktarabiliyor muyum? Birçok şeyde annemi suçluyor muyum? Hayatla olan bağımda, işte kırıldığımda, gücendiğimde, üzüldüğümde, kendi içime döndüğümde kendimi şifalandırabiliyor muyum? Anne tarafımla şifalandırabiliyor muyum? İçimdeki o küçük çocuk anneyi beklerken, annesini beklerken ben o arada bir alan açabiliyor muyum çocuğa? Gibi gibi bu soruları kendine sorabilirsin. Bu videonun sonunda ben bir niyet çalışması yazacağım. Oradan o niyet çalışmasını da okuyarak, bir niyet alarak bu alanı dönüştürebilirsin. Çünkü anneyle olan ilişkimiz gerçekten çok çok önemli. Bir de seçerek geldiğimiz için zaten böyle bir anneye ihtiyacın vardır ki sen kendi içine dönüp kendinin ne olduğunu idrak edebilmen için de bu anneyi seçmişsindir. Bu bir üst boyuttaki düşünce sistemidir. Bunu idrak ettiğin noktada zaten O anneyi niye seçtiğini, onları niye yaşadığında, senin tekamüldeki en büyük rolünün anne olduğunu idrak ettiğin noktada kendi içinde o yaralarını saracaksın, annenle helalleşeceksin. O alanı temizliğini yaptığında, o bilince geldiğin noktada zaten problem de kendiliğinden kalkacaktır. Videonun sonuna niyeti yazacağım. Onu özellikle niyet alıp yaptığın noktada büyük bir şifalanma söz konusu olacaktır. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Sevgilerimle.